السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ya Rabbel Alemin, ey yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'ım, okunmuş olan Mevlid-i Şerif'i, Kur'an-ı Azimüşşan'ı ve aralarında getirilen salavat-ı şerifleri dergâh-ı izzetinde kabullerinden güzeliyle kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan sevabı evvelen bizzat tac-i kainat Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, ilk peygamber olan Hazreti Adem Aleyhisselam, son peygamber Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında her ne kadar peygamber, tabiun, etbe-ü tabiun, ulema, evliya, şüheda, enbiya geçmişse onların ruhlarına da hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, şu anda camimize teşrif edip dualarımıza amin diye karşılık veren kardeşlerimizin de bir cümle ahirete intikal etmişlerinin de ruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bu kardeşimiz Mevlid-i Şerif'i her ne niyetle okuduysa niyetlerini kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan sevaptan geçmişlerini nasiptar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, şu anda ellerimizi sana açtık, gönüllerimizi sana bağladık. Bizlerin ellerini ve gönüllerini boş bırakma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizleri rahmetinden ve merhametinden mahrum eyleme. Yarın yevmül kıyamette, o dehşetli günde bizleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın livahun sancağı altında toplanmayı nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizleri sana yaraşır kul, Habibi Edibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme yaraşır ümmet olarak yaşayıp huzuruna öyle varmayı nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, dirliğimizi ve düzenimizi bozma.
Amin.
Ya Rabbi, dirliğimizi ve düzenimizi bozmak isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
Bu cennet vatanının birliğini ve düzenini sağlamak için mücadele eden kardeşlerimize, askerimize, polisimize ve güvenlik güçlerimize sen muhafaza eyle ya Rabbi. Sen onlara muzafferiyetler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, şu Şu anda dünyanın dört bir köşesinde eziyet çeken Müslüman kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Onlara sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Onları zalimin zulmünden sen kurtar ya Rabbi.
Amin.
Bizleri rahmetinden ve merhametinden mahrum eyleme ya Rabbi.
Amin.
Günahlarımızı affeyle ya Rabbi.
Amin.
Günahkarız ama sığınacak başka kapımız yok. Bizleri affeyle ya Rabbi.
Amin.
Bizlere merhamet eyle ya Rabbi.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.